Merhaba arkadaşlarım, hayırlı akşamlar. Bir hafta sonu videosu daha çekiyoruz Allah izin verirse. Ee, şimdi benim bazı parçaları, yani bu videonun esas, esas anlamı olaraktan söyleyeceğim. Bazı parçaları sevmediğim, sevmediğim derken iyi olmadığını anlatan bir video. Ee, bir motor yaptık kırmızı beyaz. Konya merkezde oturuyor aslında. Ama e, Enes kardeşimizin amcası nerede yaşıyormuş? Hakan Kaya Viyana'da yaşıyormuş. Ona e, bayramda gelince rahat rahat benim diyerek de ben de YouTube'da görmüş. Onu e, motorunu yaptık Allah izin verirse. Peki motora neler yaptık? Hemen gö- Motorumuz bu şekilde. Baştan aşağı şöyle güzel bir ustam elinden geldiği kadar bir şeyler yap dedi. Bu ön girmeden motor bakımlarını yap. Kadronun ihtiyaçlarını yap falan dedi diyerekten. Biz de bunları yaptık Allah izin verirse. Birazdan çalıştırıp sesini duyacağız. Şimdi gelelim şuraya. Hani ben diyorum ya dökme blok kullanmayın diye. Bakın abicim kartellerin perişan olduğuna bakın. Kalın bir conta koymuşlar. Ondan sonra conta şey keçeleri yapıştırmışlar. Hatta bir de olmamış çıkmış gelmiş böyle. Peki bu dökme blok kullanırsan ne oluyor? Bu bilyaları buradan koyarsın böyle. Hani normalde ısıtırsın veya ne yaparsın önemli değil. Şöyle çevirdin soğusa böyle çevirdin adam böyle düşer. Artı bakın saplamanın bir tanesi kendi orijinali şu. Şu orijinal saplama ama bu sekiz metrik bir normal bir saplama. Yani nedir bu? İbrenin sağlam olmadığını, madenin sağlam olmadığını gösteren bir şey. Abi dökme bile kullanmayın abicim. Bunu söylemeye çalışıyorum ben ne zamandan beri. Bir de buraya ufak bir ayar yapmışlar normalde. Bakın burada yok. Yarım bırakmışlar. Burada var. Buraya yapmamışlar. Benzinin gitmesi buradan önemlidir. Artı e, yumuşak bir yay kullanmışlar. Motor ba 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 yapar. Olmaz. E, bunları da söyleyeyim. Ne, ne çok sert ne de çok yumuşak olmak zorunda. Ona göre de güzel bir şey. E, kayış numarası lazım. Bir de son zamanlarda bu benim başıma çok geliyor. Dört balatalı debriyaj tampuru, tamburu. E, ikisini kesmişler. Şu ikisi kalmış sadece. Bakın biri burada yok. Diğeri burada yok. Kesmişler nedir? Ee, adam iki balata yapmış. Güya aklı sıra hafifletmiş. Olur mu abi? Tek elinle mi iyi asılırsın, iki elinle mi iyi asılırsın? Yani bu olmaz. Bu ne kadar çok kavrama yaparsa, ne kadar çok asılırsa motor o kadar sert kalkar. Düzgün ayar olduğu sürece. Karteller, şeyleri, bilyalarda burada şaka şaka boşluk yapmış zaten. Abi uzun lafın kısası bu blokları, dökme blokları kullanmayın abicim. Madeni güzel olabilir ama E, enjeksiyon kalıp sıkıştıra sıkıştıra preste basmazsan bu olmaz abicim. Eğer olsaydı eğer zamanında on beş yirmi sene önce, hatta otuz sene önce diyeyim, İtalyan bunu zaten dökme kalıp yapardı. Olmaz abicim. En önemli yer ne olursa olsun bilye kafesleridir, bilye yataklarıdır abicim. Burada bir ısındığı zamanlarda boşluk yapmaya başlasın bu iş biter. Zamanlama gider. Bundan sonra motor kranklarda da gezmeye başlar. Hiçbir şeyler anlamam vermez. İlk soğukken hadi yarım saat, hadi biz diyelim buna bir saat normal gider. Ondan sonra ısınır. Şaka şaka boşluk yapmaya başlar. Motor e, yüz yirmi giden motor yüze kadar seksene kadar düşer. Bunun sebebi budur abicim. Zamanlamayı kaçırır. E, vakumu kaçırır. Her şekilde bu olmaz. Bunları inşallah anlatabilmişimdir. Sıra geldik motorumuza. Peki abicim. Hakan abimiz bunu motoru e, beni daha doğrusu YouTube'dan görmüş. Karar vermiş. E, yaparsa Güven Ustam yapar diyerekten sağ olsun eksik olmasın. Biz de üstümüze düşeni yaptık. Karteller değişti. Motora güzel bir bakım yaptık. Daha önce göstermiştim zaten. İyi bir ayar. Güzel bir e, avans platin ayarı. Platin motorumuz biliyorsunuz. Her zaman için motora renk verir, çeşit verir, zevk verir. Verdiğin para karşılığını alırsın. Mesela kodunu çalışmak. Arkadaşlar ben bunu çok yukarıda bir avans ayarı yapmadım. Orta derece bir avans yaptım. Ee, bunları bazı videolarımda anlatıyorum, görüyorsunuz. Ee, görmezseniz inşallah göreceksiniz yakında. Ee, yani orta ayarlı bir avans nedir? Faydası nedir? Havalar ısındı. Ee, bundan sonra öğlen saat on birden saat üçe dörde kadar havalar ısınacak. Tamam, güzel sıcak da olacak. Peki ne olur abi? Bu motorun önünden üfleyen bir herhangi bir e, şeysi yok. Bir rüzgar yok. Herhangi bir rüzgar derken yani pervanesi yok, başka bir su soğutması yok. Bu motor kendi rüzgarından soğuyacak. Peki yukarı avansta yaparsak ne olur? Surat ayarı avans yapmış olsak ne olacak? E, motor surat ayarını yaparsın, e, yüksek avansla yaparsın, yarışına gidersin, gelirsin, motoru bırakırsın. Ara sıra bineyim yapayım, olmaz. Bu çok ısınır, sekman pistonun aşınmasına sebep verir. Bu olmasın, orta halde olsun. Hani şöyle diyelim orta tabirle aile tipi oldu diyelim yani biz buna. Zevk için, tırlaması için e, gereken hepsini yaptık. Avans ayarlarını, platin ayarlarını, içinin bakımlarını, kartelleri değişti. Benim sevmiş olduğum enjeksiyon kalıp, kum kalıp değil asla, ondan takıldı. E, gereken her türlü bakımlar yapıldı. Yürüyenlerine bakıldı, frenlerine, lambalarına. E, Allah azze ve celle teslim ettik. Güzel oldu makine. E, Şu anda motorun benzin bitiyor. Ee, ondan dolayı ben istop ettim. Zevke de vermesin diyerekten. Dınılaması çok güzel. Yağ oranı çok güzel. Gazlemesi çok güzel. Bu motora güzel bir on beş yirmi gün güzel bir bakım. Piston sekman yeri değil ama olsun, yeni bakımdan çıktı. Keçi sesleri falan var. Vıcır vıcır keçi sesleri falan var. Onlar düzgün yapıldığı sürece bu motora Allah'tan mani gelmez. Benzine dikkat edersen en az iki sene üç sene rahat binersin. Ortalığı böyle dinduman ettik. Olsun. Biz bu kokuyu severiz. Abimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Allah kaza bela vermesin. Tekene taş değdirmesin. Bir de şunu söyleyeyim. Bu hafta iki video atacağım. Birini bugün akşam, birini de e, yarın akşam atacağım. Ondan sonra bir daha video atmak yok. E, ama şöyle yok yani. E, bayramın birincisi günü bir saatlik videom var. Onu anlatacağım. Mobiletin e, kartelleri nasıl kapatılır, nasıl çalışır. Düzgün bir ayar yapıldıktan sonra motor paramparça yıkanmış, tertemiz, temizlenmiş. Gereken her türlü ihtiyaçları, parçaları takılmış. E, yerine takıyoruz. Nasıl bir çevirmede çalışıyor, nasıl kapanır, contalar gecede nasıl takılır, onları gösteriyorum. İkinci videomda Peugeot üzerine, ama Peugeot'u kapatıyorum. Sadece silindirini, e, manifoldunu takıyorum. Ondan sonra çalıştırma şekline girmiyorum. Onun tesisatı biraz uzun olduğu için. Durum bu şekilde. E, bayramın ikincisi günü Peugeot, birincisi günü mobilet videosu. Biri elli dakikalık, biri bir saatlik falan aşağı yukarı. İnşallah e, yardımcı oluruz. Doya doya seyredersiniz. Sabrınız, sabrınız için, e, seyrettiğiniz destekler için teşekkür ediyorum ayrıyeten. Allah'a emanet olun. E, görüşemezsek şimdilik e, bayramımız mübarek olsun. Şimdiden Kurban bayramınız. Allah e, kurban, kurban kesenleri kabul etsin, kurbanları kabul etsin. Ya biraz da ara sıra e, işte dilim sürçüyor biliyorsunuz. Ben hızlı hızlı konuşuyorum ya. Ondan dolayı olsa gerek. E, ondan dolayı kusuruma bakmayın. Elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Her türlü insanın sorusuna cevap vermeye çalışıyoruz. Müsait olduğumuz sürece. Durum bu şekilde. Çıkanlar orada. Bunlar burada.